Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber güzel farklı bir çorba yapacağız. Çorbamız yoğurtlu arpalı köfteli bir çorba olacak. Malzemelere gelecek olursak burada 1,5 bardak kadar yoğurdum var. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, 1 çay bardağı arpa, 1,5 yemek kaşığı salça, 100 gram kadar hemen hemen kıyma olacak. Bu küçük küçük köfteler yapacağımız için bu kadar yeter bize. 2 yemek kaşığı kadar tereyağı, 1 diş sarımsak var. Karabiber, pul biber ve nanemiz var. Şimdi yapımına geçelim. Evet, tencereme sarımsağımı rendeledim. Şimdi yağını ilave ediyorum. Sarımsağı bir güzel kavuruyorum. Sarımsağımız pişti. Şimdi salçasını da ilave ediyorum. Şimdi salçayı da kavuracağım kokusu çıkana kadar. Salçam kavruldu. Şimdi 2 bardak kadar sıcak su ilave ediyorum buna. Salçalı suyum kaynadıktan sonra şimdi şehriyesini ilave edeceğim. Salçalı sosum kaynarken yoğurdumu bir güzel çırpıyorum. Malzemeleri sayarken unuttum. 1,5 yemek kaşığı da unum var. Onu da ilave ediyorum şu an. Terbiyesini hazırlıyorum. Yumurtasız bir terbiye yapacağım. Bunu da güzelce çırpıyorum. Un topaklanmayacak şekilde. Evet, yoğurdumu güzelce çırptım. Şöyle pürüzsüz bir kıvam aldı. Bunu şimdi kenara alıp köfte kısmını yapacağım. Kıymamı şöyle bir kaba aldım. Üzerine biraz tuz ilave ediyorum. Biraz pul biber ilave edeceğim. Ve karabiber. Bunları şimdi yoğurup küçük küçük şekiller vereceğim bunları. Köftelerime küçük küçük şekil verdim. Şimdi kaynayan suya şehriyemi ilave edeceğim. Şimdi şehriyemizi ilave ediyorum. Şehriyeler kaynadıktan sonra yoğurtlu terbiyesini ekleyeceğim. Evet, şehriyeler güzelce pişti. Şimdi onu terbiyesiyle buluşturacağım. Suyundan bir kaşık aldım. Şöyle ilave ediyorum yavaşça. Bir kaşık daha alıp yoğurdumu alıştırıyorum. Şöyle hazır. Şimdi çorbaya ekliyorum. Şöyle. Şimdi kesilmemesi için kaynayana kadar karıştıracağım.
Kıvamı yoğun olursa biraz daha sıcak su ilave edebilirsiniz. Evet, çorbam kaynarken ben şimdi üst sosunu yapacağım. Tereyağını ekliyorum. Tereyağım erirken şimdi yaptığım köftelerimi ekliyorum. Şöyle köftelerimi kızartıyorum. Köftelerim güzelce pişti. Şimdi bu noktada bolca nane ilave ediyorum. Naneli köfteli sosumu şimdi çorbama ekliyorum. Şöyle. Evet, çorbamız hazır. Şöyle. İçine de bakalım. Yumurta koymadığım halde hem kesilme de olmadı, hem köftelerim de dağılmadı. Çok da basit, çok da lezzetli bir çorba. Yapmanızı tavsiye ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.